Evet. Hem şu anda Instagram'dan hem de Facebook'tan bağlandım. Bir dakika orası. Evet. Doğru. Şimdi oradan da bağlandım. Evet, Facebook'tan da bağlanmış oldum. Oradan da seyredebilenler seyredecektir. Evet, hoş geldiniz. Herkes yavaş yavaş geliyor. Bugünkü konumuz şifa astrolojisi. Onun üzerinde konuşuyor olacağız. Ara ara bu tarafa bakacağım. Orada iki kamerayla çalışıyorum şu anda çünkü. Tanımayanlar için önce kendimi tanıtayım. İsmim biliyorsunuz Özge Pınar Bağcı. Endüstri mühendisiyim. Ancak 2012 yılında geçirdiğim bir hastalık nedeniyle mühendisliği bırakmak durumunda kaldım. Daha sonrasında da astrolojiyle yolum her zaman zaten ilgili olduğum bir alandı. Astrolojiyle yolum kesişti. Ve 2012'den bu yana birçok eğitim alarak, yurt içi, yurt dışı birçok eğitimler alarak bu yolda devam ediyorum. Astrolojinin dışında da birçok onunla bağlantılı, birazdan da anlatacağım zaten konularımız içerisinde olan işte Bach çiçek terapileri, okült bitkiler, onun dışında nefes ve meditasyon çalışmaları, çakralarla ilgili enerji çalışmaları gibi gibi bir sürü alanda aynı zamanda çalışmaktayım ve bunlar benim astrolojiyle ilgili olan birçok işte bakış açımı genişleten, yorumlamamı genişleten konular oldular. Şimdi şifa astrolojisi dedik ismine. Piyasada isim olarak medikal astroloji, tıbbi astroloji gibi gibi farklı eğitimler de var. Bunlarla karışmaması için öğrencilerimin de desteğiyle şifa astrolojisi olarak şey yaptık, ismini koyduk eğitimin. Nedeni ise piyasadakiler biraz daha, yani diğer eğitimlerde biraz daha gerçekten fiziksel kısma daha çok odaklanıyor. Ben daha çok astroloji kısmında psikolojik astroloji ve karma astrolojisi üzerine çalışıyorum. Dolayısıyla şifa kısmında da bunları işin içerisine katmayı tercih ettim. Dolayısıyla şifa astrolojisi dediğimizde esasında işin içerisinde sadece şey kısmı yok, fiziksel kısım yok. Şey de var, psikolojik kısımlar var ki benim bakış açıma göre şu şekilde her hastalığın altında esasında bir duygusal neden var, bir travma var. Bunun üzerine gidilmesi gerektiği kısmından hareket ediyorum. Tabii ki buradaki şeylerin hiçbiri tıbbi bir öneri değil, tıbbi bir tedavi değil. Bunun altını çizeyim, hiçbir şekilde değil derslerimizdekilerde. Bunları tabii ki sadece doktorlar yapabilir. Bizimkisi sadece bir bakış açısı oluşturmak, bir farklı bir gözle bakmak olaylara, bununla ilgili.
Yavaş yavaş başkaları da geliyor. Bir dakika, Face'i de bu arada halledeyim. Evet, şimdi tıbbi astroloji dediğimizde neden bahsediyoruz? Her burcun bağlantılı olduğu bir organ var. Ve bu organlar, yani bu şey diyorum ben buna, zayıf halkamız. Yani bizim doğuştan getirdiğimiz sağlık açısından baktığımızda bir zayıf halkamız var. Bunlar tabii ki burçlarla da ilgili. Ama şöyle bir şey var. Şimdi anlatacağım birazdan zaten. Ama bilmeyen, hiç bu konuyla ilgisi bilgisi olmayanlar için de şöyle söyleyeyim. Ben size burcunuz ne diye sorduğumda verdiğiniz cevap güneş burcunuz oluyor. Tamam mı? Ben mesela terazi burcuyum. 3 Ekim doğumluyum ve terazi burcu. Bu benim güneş burcum anlamına geliyor. Tamam mı? Güneş burcunuz. Ama bunun dışında bizim haritalarda işte Ay burcumuz var, Venüs burcumuz var, ondan sonra Mars burcumuz var. Bunlar yer almakta. Dolayısıyla bunların da aynı zamanda şifa astrolojisi kısmında ayrı ayrı incelenmeleri var. Bu kadar detaya girmeyeceğim çünkü bunlar haritayla ilgili. Ve aynı zamanda bizim sağlık astrolojisi kısmında, şifa astrolojisi kısmında özellikle üzerinde durduğumuz bir de 6. evimiz var, sağlık evimiz. Dolayısıyla bunu şundan söylüyorum, anlatma gereği duyuyorum. Birazdan hangi şeylerin, burçların hangi hastalıklara bir tık daha meyilli olduğu kısmını anlatırken işte ben atıyorum Koç burcuyum ama hiç bunları yaşamadım diyebilirsiniz. Bunun nedeni 6. evinizdeki şeyin yerleşimlerin güneşten rol çalmasından dolayı olabilir. Bazen haritada rol çalıyor çünkü bazı gezegenler. Güneşimiz ne kadar bizim için çok böyle önemli olsa da haritanın tamamına baktığımızda güneşten rol çalan yerleşimler oluyor. Bu şifa astrolojisinde de geçerli. Şimdi dediğim gibi 6. ev bizim sağlık evimiz. Dolayısıyla şifa astrolojisinde veya sağlık bakışından 6. evimize çok önem veriyoruz. Ve 6. ev doğal bir Başak Burcu'nun yöneticisi. Doğal olarak Başak Burcu yönetiyor ve ona 60'lık yapan, doğal 60'lık yapan neler var? İşte bir 8. ev var. Akrep tarafından yönetilen bir 4. ev var. Yengeç tarafından yönetilen. Bunlar tabii ki haritalarda farklı farklı ama doğal yöneticilerinden bahsediyorum. Bu da şunu gösteriyor esasında. Biraz önce benim söylediğim gibi her hastalığın altında bir duygusal durum var.
Yengeç çünkü orada 4. eve gidiyoruz. Duygusal bir durum var ve biz 60'lık açılarda iradi açılar olduğu için bunu kendi irademizle ne yapabiliyoruz? Üzerine düşerek çözme tarafına gidebiliyoruz. Tamam mı? O yüzden bizim için baktığımızda şifa astrolojisi kısmında bu yerleşimleri de psikolojik olarak yorumlamak önemli oluyor. Dediğim gibi ben daha çok psikolojik tarafına bakıyorum. Ve diğer taraftan diğer 60'lık, doğal 60'lık yapan evimizde 8. evimiz ve Akrep Burcu tarafından yönetiliyor. Dolayısıyla da Akrebin konularının içerisinde de ne var? Travmalar var. Ve bu travmaları dönüştürmek var bunun içerisinde. Aynı zamanda stres yönetimi, kriz anlarının yönetimi söz konusu. Dolayısıyla başta söylediğim gibi esasında benim bakış açıma göre her hastalığın altında bir duygusal bir neden var ve bir travma var. Ve biz bunları haritaların üzerinden görebiliyoruz. Yani neye çalışılması gerektiğini görebiliyoruz. Ve aynı zamanda 6. evin, sağlık evimizin tam karşısında 12. ev var. Ve balık tarafından yönetilen, doğal yöneticisi balık olan ve balık da şifa ile ilgili biliyorsunuz ki. Dolayısıyla bir teslimiyetle ilgili. Biz bazı konularda teslimiyet, hani placebo etkisinden bahsedilir ya, placebo etkisinde işte balık, orada kendinizi teslim ettiğinizde, şifaya kendinizi açtığınızda, inandırdığınızda işte balığın etkisini görüyorsunuz. Tam karşıda da o bulunuyor baktığımızda. Ve aynı zamanda 12. ev bizim psikolojik sağlığımızla ilgili. 6. ev daha bizim fiziksel sağlığımızı gösterirken 12. ev biraz daha ruhsal sağlığımızla ilgili, ruhsal rahatsızlıklarımızla ilgili. Bunların hepsini haritalarda yorumlayarak tabii ki görebiliyoruz. Bu arada. Tabii ki bu sadece bunlarla ilgili değil. Arap noktalarımız var kullandığımız. Onun dışında işte Mars'ımız var bizim bağışıklık sistemimizi gösteren. Ne kadar işte bağışıklığımızın güçlü olduğuyla ilgili. Aynı zamanda mesela Koç burcu bizim baş bölgemizle ilgili. Koç burçları genelde baş bölgelerinden şey yapıyorlar, rahatsızlıklar geçirebiliyorlar. Çok böyle baş ağrısı çeken insanlarda, migren çok görüyorum ben mesela koçu baskın olan insanlarda yerleşimlerine göre. Ne bileyim işte baş bölgelerinden çok çizikler oluyor, çok işte şey yapıyorlar, vuruyorlar ve çok hızlı hareket ettikleri için çok her yerini kesmeye, vurmaya, kırmaya meyilli insanlar oluyor. Ama Koç'a baktığımızda bunları söylerken Ay'a baktığımızda beyinle ilgili diyoruz.
Anlatabiliyor muyum? Hepsinin farklı şeyi var. Ay da beynimizle ilgili rahatsızlıkları gösteriyor. Ama koç baş bölgesi diyoruz kısaca. Onun dışında boğa burçları daha çok boyun bölgesiyle ilgili, omuzlarla ilgili rahatsızlıklara bir tık yakalanma riskleri daha fazla oluyor. Ses telleriyle ilgili, tiroidle ilgili rahatsızlıklara yakalanma olasılıkları bir tık daha fazla oluyor boğa burçlarının. İkizler burçlarının akciğerler, nefes sorunu, akciğerle ilgili rahatsızlıklar, ellerdir aynı zamanda ikizler. Dolayısıyla elleriyle ilgili sıkıntısı olanlar, el titremeleri yaşayanlar gibi. Ve zaten yöneticisi Merkür olduğu için çok zihinsel rahatsızlıklara yatkındırlar. Yani stresten kaynaklı, sinirsel rahatsızlıklardan kaynaklı kısmı çok daha ikizler rahattır, rahat yakalanabilir, yatkındır yapı olarak. Onun dışında ne diyebiliriz? Ne kaldı ikizlerden sonra? Yengeç var. Yengeç de biraz önce söylediğim gibi duygusal taraflarımızı aynı zamanda temsil ettiği için duygusal kısmımızı, yengeç burçları da mide rahatsızlıklarıyla ilgili çalışıyor genel olarak ve memelerle ilgili. Neden baktığımızda, çünkü hazmedemediğimiz, duygusal anlamda hazmedemediğimiz her şey esasında midemize vuruyor. Bu da duygusal anlamda yengeçlerin, duygusal olan yengeçlerin bir tık daha bu konulara yatkın olduğunu gösteriyor. Yine psikolojik açıdan baktığımızda da. Yengeçten sonra aslan burçları var. Aslanların o neşeli yanlarına rağmen, o kadar keyifli insanlar olmalarına rağmen kalp rahatsızlıklarına bir tık daha yatkınlar veya damar rahatsızlıklarına bir tık daha yatkın yapıları var. Bunları görebiliyoruz. Onun dışında aslandan sonrasında ne var? Başak burçları. Zaten doğal olarak ne demiştik? Orası sağlık evinin yöneticisiydi. Başak burçları. Bağırsaklarla ilgili. Ve aynı zamanda şeylerle ilgili. Söyleyin. Ay unuttum şimdi. <laughs> Alerjiler. <laughs> Evet. En çok yaygın olarak gördüğümüz şey alerjilerle ilgili, bağırsak sistemimizle ilgili, gıdalarla ilgili oluyor. Başak burçlarında da bunu görüyoruz. Teraziler böbreklerimizle ilgili. Dolayısıyla böbrek kısmında ya da terazi baskın yapılarda, 6. evi terazi olan ya da güneşi terazide olan yapıya göre haritanın komple bakmak lazım. Mutlaka diyoruz ki su içmenize çok dikkat edin o anlamda.
Çünkü böbrekler hassas bir noktada oluyor orada. Akrepler dediğimizde neden bahsediyoruz akreplerde? Cinsel organlar. Cinsel organlardan bahsediyoruz. Yumurtalıklar veya işte erkek kadın cinsel organları fark etmiyor. Cinsel organlardan bahsediyoruz akrepte. Yayda dizin üstteki baldır kısmından bahsediyoruz. Oralarda rahatsızlıklar olabiliyor ve çarpma, vurma veya orada sakatlanmalar gibi durumları yay burcunda daha çok görüyoruz. Oğlak burçlarında ise dizlerle ilgili sıkıntılar oluyor. Cilt yönetiminde aynı zamanda oğlak cildi yönetiyor. Cilt rahatsızlıkları oluyor oğlaklarda. Onun dışında ne diyebiliriz oğlaklara? Kemiklerle ilgili, kemik erimesi gibi veya menisküs gibi rahatsızlıklar. Oğlakta gördüğümüz yerleşimler oluyor. Bir tık daha yatkın oluyor o tarafa. Kova burçları dizin altındaki uyluk kısmı oluyor. Orasına şey yapıyor, etkiliyor. Ve dolayısıyla oraya biraz daha dikkat etmek gerekiyor kovalarda ve balıklarda, en son burcumuzda balıkta da ayaklar. Çok danışanımda görmüşümdür balık yerleşimi güçlü olan veya 6. evinde balık olan, ya bir şekilde haritada balıkla ilgili bir sağlık kısmında ayaklarla ilgili sıkıntılar, çok çabuk ayaklarından üşütebiliyorlar veya ayaklarında yumrular oluşması gibi gibi durumları balık burcunda görebiliyoruz. Bu şekilde hızlıca da kısa bir şekilde burçları ilerlettiğimizde bunları görebiliyoruz. Tabii bunların dışında bunlar çok çok dediğim gibi konular, yüzeysel konular. Asıl olan her zaman için haritanın bütünsel olarak incelenmesi, bütünsel olarak bakılması ve onun dışında neden bahsediyoruz biz burada? Şey kısmından, şifa kısmında, şifa süresi kısmında çakralardan bahsediyoruz. Her gezegenin bir çakrayla etkileşimi var ve burada dikkat edilmesi gereken şey, bu çakraların birbirleriyle de bağlantıları var. Gezegenlerin bağlantısı gibi. Bir tarafı yüceltirken, bir tarafı desteklerken öbür tarafı da dengesini bozmamak gerekiyor. İşte bunlar üzerinde konuşuyor olacağız aynı zamanda şifa süresi eğitimimizde. Çakralar konusu üzerinden gideceğiz. Nasıl dengelenmesi gerekiyor? Nasıl bir orada bir sistem oluşturulması gerekiyor kısmına yine şifa süresinin içerisinde çakralar kısmından bakacağız. Onun dışında bitkilerle ilgili çalışacağız. Hangi bitki, hangi gezegen tarafından yönetiliyor ve bunları nasıl kullanmamız gerekiyor kısmında şifa astrolojisinde bunların da üzerinde duracağız. Çünkü mesela Mars'ı düşük olan birisi, Mars'ı Kötü açılar alan birisi bağışıklık sisteminde zorlanırken aynı zamanda bunu destekleyebileceğimiz elementler de var. Mesela ne olabilir? Demir kullanıyoruz. Mesela Mars'tan kaynaklı olarak kişinin demir eksikliği yaşaması gibi bir durum da görebiliyoruz haritalarında. Veya kişinin işte ne bileyim Venüs'ünün sıkıntılı olması, bakır elementiyle çalışması gerektiğini söyleyebiliyoruz. Dediğim gibi bunların hepsi zaten tıbbi şeyler değil, öneriler değil hiçbir şekilde. Bunlar sadece bizim için bir bakış açısı. Ne oluyor, ne olmakta. Tabii ki bu sadece doğum haritanız üzerinde olan bir şey değil. Yani doğum haritanızda evet potansiyel olarak vardır ama bunları doğduğunuz gibi hepsini bir anda yaşamıyorsunuz. Aldığınız transitler öyle. Şimdi ne farkı var? Şöyle bir şey, doğum haritanız doğduğunuz anda oluşan harita ve bu değişmiyor. Ama transit dediğimiz, yani şu andaki gökyüzünün konumu, yarın başka bir konum, öbür gün başka bir konum, özellikle ay gibi hızlı yerleşimler, bunlar hızlı bir şekilde ne yapıyorlar? Burç değiştiriyorlar, yerleşim değiştiriyorlar ve haritanızda sürekli olarak düzenli bir ne yapılıyor? Bir açı yapılıyor ve buna istinaden de ne yapıyorsunuz siz de? Hayatınızda olaylar yaşıyorsunuz. Gerek şifa konularında, gerek farklı konularda. Artık nereden açı aldığınızda ve nasıl bir açı aldığınıza bağlı. Tabii ki bunlar da sizin hayatınızda kullanabileceğiniz potansiyelleri gösterirken aynı zamanda dikkat etmeniz gereken yerleri de gösteriyor. Yani bütün olarak baktığımızda bunları biz haritalar üzerinden görebiliyoruz. Burada mesela şifa astrolojisi açısından baktığımızda Yengeç Burcu, işte Jüpiter, bunlar büyütmeyle ilgili, bazı şeyleri aşırı olgunlaşmayla ilgili, çürütmeyle ilgili. Dolayısıyla böyle durumlarda işte maalesef ki işte şey diyoruz, işte ya dikkat edilmesi lazım bu dönemde, daha sık doktora gidilmesi veya daha sık gözlemlenmesi gerekiyor. İşte lütfen rutin kontrollerinizi bu dönemde ihmal etmeyin diye uyarılarda bulunabiliyoruz. Çünkü riskli zamanlar demek oluyor. Yani vücutta bir kistik durum varsa bunun büyümesi, bunun işte çürümesi gibi gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Bunların üzerinde şey yapabiliyoruz. Veya işte Uranüs'ün aktif olduğu bir zamanda haritanızda aldığınız bir kazalara dikkat edilmesi gerektiğini gibi gibi birçok Farklı bakış açılarını farklı şekillerde görebiliyoruz haritaların üzerinden. Bu şekilde. Dediğim gibi bitkiler kısmında da nasıl kullanılması gerekiyor? Burada hangi bitkiyle nasıl bir ritüel yapılması gerekiyor kısımlarında yine derslerimizde konuşuyor oluyoruz. Burada sizlerin sormak istediği bir şeyler varsa onları da şu anda alabilirim kısaca. Katılımı da şey yapmak adına. Var mı sorusu olan, merak edilen bir şey? Görebiliyor muyum Facebook'tan acaba soru falan olduğunda? Ha, evet, iki tane yorum yapılmış galiba. Ha, merhabalar. Tabii burada dediğim gibi bitkilerin de psikolojik şeyleri var, etkileri var şifa açısından. Ben aynı zamanda Bach çiçekleri terapistiyim. Bunları da eğitim içerisine katıyor olacağım zaten. Merhabalar. Dolayısıyla orada Bach çiçeklerinden de bahsediyor olacağız. Bitkilerin psikolojik etkilerinden ve bizim üzerimizde nasıl bir harita bazında neler yapabildiğimizden, nasıl çalıştığından da bahsedeceğiz ve okült bitkiler üzerinden de konuşuyor olacağız dediğim gibi. Ve çakralar üzerinden konuşuyor olacağız aynı zamanda. Bu şekilde. Sorusu olan varsa devam edeceğim sorularla. Merhaba sevgicim. Alice'ciğim aynı <laughs> zamanda hangisini şimdi söyleyeceğim şey yaptım. Evet, sorusu olan varsa şey yapacağım, cevaplayalım. Onun dışında yayını bitirebiliriz esasında. Kısa kısa çünkü tutmaya çalışıyorum. Niye burada hata veriyor sürekli acaba? Merhaba Handan Hanımcığım. Görebiliyor muyum ben soru burada? Yok galiba herhangi bir soru. Bu kadar şifa konusunda soru gelmemesine açıkçası şaşırdım. <laughs> Evet. Sürekli hata veriyor burada, anlayamadım.
Çok da geçmek istemiyorum bir saat çünkü. Sonrasından yayını zaten şey yapacağım, ekleyeceğim. Sonrasından tekrar kaçıranlar, başından itibaren izleyemeyenler izleyebilirler. Tamam. Soru yoksa kapatıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.